Evet sevgili hobidaşlar. Herkese hayırlı günler. Bir arkadaşımız, hobidaşımız güzel bir set yap istedi. LRF seti. Onu yaptık. Resim atmıştım. Özelden yazanlar var. Abi bunlar hangi balıkları alıyorlar, bir tanıtır mısın diye. Evet arkadaşlar, bu kadar malzemeyi herhalde küçük bir çantaya sığdıramazsınız. Böyle bir Fuji'nin çantası var. Bakın burada çıkartmadım şeyinden, ambalajından. Burada ön tarafta fermuarlı büyük bir gözü var. Şurada büyük bir gözü var. Yan taraflarda yine malzemelerini koyacağınız bir burada, bir tane burada gözü var. İçini açıyorsunuz zaten, büyük bir göz. Evet, ekipmanları tanıtalım arkadaşlar. Bunlar levrek alıyor arkadaşlar. Levrek katilleri bunlar. Bunlar levrek katili. Bak bu, şu her şeyi alıyor. Bu her şeyi alıyor. Ben bundan mırmır da aldım, levrek de aldım, her şeyi aldım. Pandora'nın Perfect Soap Batis Salt Worm. Bu kamu rengi arkadaşlar. Aynı zamanda kokuları var bakın. Karides kokulu olacak. Balık kokulusu da alıyor. Yine bir tane karidesimiz var. Levrek katili. Bunu spinle de atabilirsiniz. LRF'yle de atabilirsiniz. Bunlar 10 gram arkadaşlar. Bu kafaları spinle de LRF'yle de atabilirsiniz ama bunlara ne yaptık biliyor musunuz? Böyle 3 gram veyahut da 5 gram jiket aldık. Bakın burada hemen göstereyim. Şurada bakın. 3 gram ve bunun 5 gramı var. Jiketleri var. Onları takacaksınız. Patlak havalarda 10 gramını atabilirsiniz. Normal havalarda sığ sularda 3 gram jiket takıyorsunuz. Biraz daha derin yerlerde 5 gram jiket takıyorsunuz bunları arkadaşlar. Şu da yine aynı tarif ettiğim gibi o jiketleri kullanıyorsunuz. Patlak havalarda 5 gram, 7 gram, 10 gram. Normal havalarda işte derin yerlerde 5 gram. Normal yerlerde 3 gram takıyorsunuz. Karides söyledik. Zaten Kendolar kendini kanıtlamış. F70'ler, F60 var bir tane. F70'in mor kafasını bulamadık. Onun için F60 aldık. Fark etmez. Hepsi çalışıyor bunların. Gördüğünüz gibi limon, şeyi ters limon, işte palyaçosu, mor kafası. Bu da levrek için. Bunu spinle de atabilirsiniz. Baskının kaç grammış bu? 7 gram. Bunu spinle de atabilirsiniz. LRF ile de. Zaten zıpırları hepiniz biliyorsunuz. Almadığı balık yok merada. Bunlar da jigler arkadaşlar.
Bunlar da Servi Batis diyor. Batis. Ahmet Erol bugün bunlarla güzel balıklar aldı. Bunlar da güzel çalışıyor. Bakın. Glow'lu parlak rengi, pembesi parlak. Bunlar kaç grammış? Bunlar 6 grammış arkadaşlar. Ondan sonra normal derin yerlerde atabilirsiniz. 3 gramları sığ yerlerde atacaksınız. Aynı renkler. Bu zaten Baby Worm kendini kayıtlamış, kanıtlamış bir silikon. Beyaz siyah simli. Aynı zamanda glow var üzerinde. Bunlar da istavrit katili. Bu da yine Maruki'nin, Isoma Maruki'nin pembesi. Glow. Eşkina bayılıyor buna. Karagöz bayılıyor. Buna hepsi atlıyor arkadaşlar. Özellikle bulanık sularda kullanın bunu. Yumilere geliyoruz. Yumiler zaten kendi kendini kanıtlamış. Bakın bu moru bulanık suda da atabilirsiniz. Normal suda da atabilirsiniz. Pembe zaten levrek. Levrek bayılıyor. Mırmır da atlıyor buna. Bundan da mırmır alabilirsiniz. Bakın bundan levrek alabilirsiniz. Mırmır alabilirsiniz. Yani karagöz alabilirsiniz. Her şey atlıyor arkadaşlar. Bunlara karagöz atlıyor. Karagözü ben bunlarla arıyorum. Yani her balık alıyor. Burada balık almayan ürün yok. Gelelim. Karolinalar var. Bakın burada 3,5 gram. Karolina'yı çok ağır atmanıza gerek yok arkadaşlar. 3-3,5 gram Karolina yaptık arkadaşımıza. Onu çalıştıracak. Yine hırsız iğnelerimiz var. Bakın River'ın. Dediğimiz gibi 3,5 gram jiket var. Silikonlara takması için. Sonra derin yerlere atması için 4 gram jiket. Yine 4 grammış. 2 tane almışız. Yani çok 4 gram falan böyle çok derin yerlerde atacaksınız arkadaşlar. 4 gram biraz uzağa atıyorsunuz derin yerde. Yani sığ yerlerde atarsanız pat diye takılır. Hiç atmayın 4 gramı. Onun yerine 2 gram. Bakın 2 gram, 3 gram, 3 gram bunları deneyin arkadaşlar. Evet. Bunlar da normal 3 grammış, 3 grammış, 2 gramlar. Bunlar da Fuji'nin snapleri bakın LRF için. Çok güzel snapler, sağlam, küçük boy. Tam LRF'lik. Evet, Tournament'in burada şeyi var. Florokarbon lideri var arkadaşlar. 0.26. Yani siz kullandığınız ipe göre, avladığınız balığa göre 0.23, 0.20, 0.26, Yani 28-30'a kadar kullanabilirsiniz. Ben 26'yı tercih ediyorum. Daha güzel oluyor. Bu da 0.12 misinamız. 0.12 istavrit avlarında kullanıyorum arkadaşlar bunu. Karolina ile ikisi beraber güzel bir ekip oluyor. Şimdi bunun içerisine bir tane de istavrit için iğne koyacağız. Yine bir Decathlon'un güzel bir kutusu var bakın. Böyle açtığınız zaman güzel, çok gayet kullanışlı bir kutu. Ben kendim kullanıyorum. Arkadaşıma da, hobidaşıma da ondan aldım. Buralara iğnelerinizi koyabilirsiniz. Snaplerinizi koyabilirsiniz. Hırsızlarınızı koyabilirsiniz. Hatta jiketlerinizi gram gram bakın şu büyük gözler var ya, onlara şu büyük gözlere jiketlerinizi koyabilirsiniz. Kullanışlı bir kutu. Yine Decathlon ürünü. Decathlon değil, şu Decathlon ürünü. İki tane almıştım. Bunun birini değiştirdim. Bu sahteler için. Bu sahteler için arkadaşlar ideal. Çift taraflı. Hem buradan açılıyor. Böyle açayım, açabilirsem. Heh, bakın hem şöyle tek çift taraflı bu kutu arkadaşlar bu. İki tarafı da ürün koyabiliyorsunuz bunu. Burada böyle bir açayım bir saniye. Bakın şöyle hem buradan hem buradan kapaklı, hem buradan kapaklı, hem de buradan çift taraflı. Sahtelerinizi güzel şekilde koyabilirsiniz. Kaç tane alıyor? 2, 4, 6, 7. 7 de öbür tarafta. 2, 4, 6, 7. 7 de öbür tarafta alıyor arkadaşlar. 14 tane şey var. Alıyor zaten. Burada kaç tane? 2, 4, 8, 10, 12, 14. Bir tane de şey var, silikonu. Bakın bunları da jiketlerinizi koyabilirsiniz. Karidesin boyu biraz kısa gelebilir. Evet arkadaşlar. Burada balık almayan bir malzeme yok. Diyorsanız ki abi şu burada balık almaz. Ki alıyorum ben bunlarla hep balık. Sizlere de tavsiye ediyorum. Bu seti de sevgili hobidaşımıza hazırladık. Belki de ismini zikretmemizi isteyemeyebilir diye ismini zikretmiyorum. Kendisine hayırlı olsun. Bol trofeli avlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.